Gaziantep'te sürücü belgesi almak isteyenler için düzenlenen motorlu taşıtlar sınavına sahte evrakla başkalarının yerine giren şebeke çökertildi. Gözaltına alınan 21 kişi arasında okuma yazma bilmemesine rağmen motorlu taşıtlar sınavından 90 puan alan 2 kişi ise dikkat çekti. Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Gaziantep ve Şanlıurfa'yı kapsayan operasyonlarda resmi ve özel belgede sahtecilik yaptığı belirlenen kişileri 8 ay boyunca teknik takibe aldı. Çetenin ehliyet sınıfına göre 3500 ile 5000 TL arasında para alarak başkalarının yerine sınava girdiği belirlendi. Düzenlenen operasyonlarda 21 kişi gözaltına alındı. Aramalarda çok sayıda sınava giriş belgesi ve 5 adet sürücü belgesi örneği ele geçirildi. Gözaltına alınan Tevfik A ve İsmet C'nin durumları ise herkesi şaşırttı. Emniyette ifadeleri alınan iki şüpheli şahıstan ifadelerini okuyup imzalamaları istendi. Avukatları eşliğinde ancak okuyabileceklerini söyleyen şahısların durumundan şüphelenen polis, şüphelilerin okuma yazması olmadığını tespit etti. Okuma yazmayı yeni öğrendiklerini ancak unuttuklarını söyleyen şahısların sürücü belgesi için girdikleri sınavdan 90 puan aldığı tespit edildi. Gözaltına alınan 21 kişi arasında yer alan Şahin Ö, Mehmet Ç, Ozan T, Nahsan K, Mail T, Mehmet Tahir O, Selami T, Osman F, Süleyman Ö ve Hamit A çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. 9 kişinin adli kontrol işlemleri sürüyor. Diğer 2 kişi ise serbest kaldı. Soruşturma devam ediyor.